Merhabalar. Ee, size bugün çok güzel bir kışlık menemen tarifi vereceğim. Bakın bu şekilde domateslerimi küp küp doğruyorum. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Domates miktarını, biber miktarını yazacağım zaten. Bu şekilde tümünü doğruyorum. Bu arada ben petemek domateslerinden kullandım. Onu tercih ederseniz daha iyi olur. Çünkü çok etli oluyor bu domatesler. Evet, hepsini doğradım. Şimdi büyük e, sos tenceremi aldım. İçerisine sıvı yağ ekledim. Önce biberleri, yeşil biberlerimi koyuyorum. İsterseniz kapya biber de koyabilirsiniz tabi. Biraz kavuruyorum bunları. Evet, sonra domatesleri ekliyorum. Bu şekilde. Verdiğim ölçünün iki katını kullanarak da daha fazla e, menemen elde edebilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi hemen e, kalın salamura tuzlarından ekliyorum. Normal tuz kullanmıyoruz. Kaya tuzu kullanıyoruz. Salamura tuzu da deniyor. Bakın iyice pişti. Şimdi altı açıkken yavaş yavaş kavanozlara dolduruyoruz. Burada sıcaklığı çok önemli çünkü e, vakumlanması gerekiyor. Yani yıllarca kalsa bile inanın hiçbir şey olmuyor bu şekilde. Kavanozu sıkı kapattığınızdan emin olun ve ters çevirerek bir yere koyun. Bir gece bekleyecek. Evet, bakın bu şekilde. Bir gece beklettikten sonra yine e, düz haline çevirip ondan sonra dilediğimiz şekilde kullanıyoruz.